Selam millet. Bugün geçen bir önceki videomda bahsetmiş olduğum gibi kasa açılımı ve çekilişten söz edeceğim. İlk önce direkt kasa açılımına girmek istiyorum. Bu benim ilk kasa açılım videom olacak. Medusa'yı da sattım bu arada. Bu eşyaları aldım. Bayonet, Kuzey Ormanı çok güzel görünüyor bence. O yüzden çok güzel görünüyor demeyeyim de hani Battle Score'da vardı, bir de görevde kullanılmışı vardı. Görevde kullanılmışı daha güzel göründüğünden bunu tercih ettim. Hani çok müthiş bir param olmadığı için de yani mecburen o diyecektim. Bu ne abi? Ben eskimiş mi aldım? Bir saniye, görevde kullanılmış böyle görünmüyordu ya, bir şey olmuş. Abi kahretsin ya. Arkadaşlar bu arada bu gördüğünüz silah çekiliş olacak yüksek ihtimalle. Hani baştan söylemek istedim bunu. Sesi de bir saniye, bir saniyenizi rica edeceğim. Sesi kısacağım çünkü. Tamam. İşte Kill Confinement yani Leş Island'ı falan aldım. Asimov aldım. Deagle Pilot aldım. Aslında bu müthiş pahalı bir eşya. Ama çok güzel görünüyor abi. İlk başta hiç sevmedim de. Şu an müthiş geliyor benim gözüme bu. Neyse, buralar çok önemli değil. Hemen kasa açılımına geçiyoruz arkadaşlar. Anahtar. Bir saniye. İlk önce ne kadar kasamız var onlara bakalım. 11 tane Chroma 3, 2 tane avcı silah kasamız var. İlk önce Chroma 3'ten başlamak istiyorum ben. İlk kasamızı açalım. Hadi bakalım. Bir bıçak bekliyorum. Hadi abi, şu an çok heyecanlıyım ya gerçekten. Evet. Mavi ile başlasak da yani umudum var abi. Factory New galiba bu arada. Neyse. Chroma 3 ile devam edelim arkadaşlar. Yani bir keşke güzel şeyler gelse mesela şu Asimov gelebilir. İlkel kılıç. Ya şöyle söyleyeyim, pembe ya da kırmızı ya da bıçak gelse muhteşem olacak benim için. Hadi aslanım hadi. Bir sürü pembe geçti ama başta. Ayıp be. Bu ne abi? Of, şu kasa açılım videoları çok sinir bozucu oluyor ya. Hadi yavrum bir bıçak hadi abi. Bir tane bıçak gelir bence. Az para değil. Abi hayalet. M249 hayalet. Of.
Şu an tüm keyfim kaçtı abi. Mavi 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 mavi. Ne bu maviler abi ya? Abi hayalet akıncı da abi sen ciddi olamazsın. Böyle bir şanssızlık yok. Ya pembelerin arasında kaldı. Kahretsin ya. Avcı ile devam edelim bari arkadaşlar. İki tane avcı var zaten. Hani buradan bir vulkan ya da avcı bıçağı çıkarsa hoş olur açıkçası. Bizon, bizon lütfen. 7 kas, 8 kasamız kaldı şu an toplam. Abi bu ne şimdi ya? Dalga mı geçiyorsun benimle? Turuncu kaza kardeşim. Niye mavi sürekli ya? Çıldıracağım şimdi var ya bak. Ne yapayım ben bunu abi? Lütfen artık bir tane bıçak ya da... Bak morlar geçti. İki tane re-entry geçti. Abi şaka gibi. Of. Bu tutmayacak galiba kasa açılımı ya. Cidden bu ne rezil bir şey abi. Kırmızı mı geçti başta, ben mi öyle gördüm? M249 hayalet, bıktım lan. Bu ne abi? Şu an çok ağır küfür etmemek için zor tutuyorum kendimi. Bu ne lan? M249 hayalet, Allah kahretsin ya. Bir tane bıçak ver işte bana ya. Of abi bu cidden şaka olmalı ya. Şuna bakar mısın? 4 kasamız kaldı ve bir tane mor dahi çıkmadı ya. Abi en azından kurtaracak bir şey ver. Cidden boşuna gitmesin o kadar şey. Allah'ım ya kahretsin abi, hiçbir bokum çıkmadı ya. Allah belanı versin. Cidden hiçbir şey çıkmadı abi. Hayalet var ya şu an şu tiksindim, ölümüne tiksindim şu skinden. Şuna bak var ya. Hani kötü bir saniye, kroma kasası bir tane anahtar eksikmiş, şimdi fark ettim. Neyse. Bir kasa daha açalım yani. Mor gelsin bari. İyi tamam, en azından yani full maviyle bitirmedik abi. Ve çok kısa bir video oldu bu ya. Bir tane anahtar alayım arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Çevir çevir çevir. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum, evet. Evet, siyah kravat. Çok güzel bir eşya. Çok güzel. Muhteşem abi, süpersin. Cidden harikasın. Kaç para ediyorsun sen yakışıklı?
Kaç para ediyorsun sen abi? Yalnız şu an ölümüne zarardayım be. Cidden çok rezil bir durumdayım. En iyisi ben bunları jackpot'a falan atayım gelince ya. Cidden bak. Ne kadar nerede rezil, nerede boktan eşya varsa az önce bana düştü abi. Hani şu abi, sen ciddi misin ya? Şuna baksana, savaş görmüşü düşmüş, az aşınmışı düşmüş. 2 az aşınmış, 3 az aşınmış, görevde kullanılmış. Abi ben hepsini düşürdüğümü zannediyordum açıkçası. Neyse yani çok ağır sinirim bozuldu şu an abi. Tüm moralim bozuldu. O zaman bunu vereceğiz sanırım çekiliş için abi. Bir dakika, şu an bir şey deneyeceğim. Bir tane moru deneyelim bari ya. Takas kontratıyla kullan. Bu ne koleksiyonu? Avcı koleksiyonu. Bu da avcı koleksiyonu. Avcıdan birkaç tane şey atmak istiyorum açıkçası. Factory New falan varsa onları atalım ya. Cidden savaş görmüş olmaz. Factory New güzel. Arkadaşımdan bir mesaj. Görevde kullanın. Factory New. Abi ya niye buraya tıklıyorum ki ben ikidir? Factory New güzel. Bas abi. Bu da Factory New de onu basmak istemiyorum. Çok güzel geldi çünkü. Savaş görmüşlerden uzak durmaya çalışıyorum. Ama basmak zorundayım sanki. Görevde kullanılmış basalım iki tane de. Ya çok güzel bir şey düşeceğinden değil de hani yine de karalayalım. Adet yerini bulsun. Şu an karalayamıyorum. Evet. Güzel. Lütfen. Çok güzel oldu abi. Şuraya bir de rastgele bir şeyler karalayalım. Hatta hepsini karalayasım geldi şu an, biliyor musun? Oo. Bas abi, ne çıktı ne çıktı? Tamam tamam tamam, hiç. Bunu gerçekten almak istediğim bir skindi. Ucuz ama muhteşem ötesi görünen bir skin abi bu. Ya keşke ama az aşınmış çıkaydı iyiydi be. Çok güzel. Neden bu geldi ki?
Abi çok pis bir şekilde zarardayım şu an. Kahretsin. Ne kadar bu? 6 lira oba. Satmam da yine çok güzel bir skin yani. Hani ben bunu mümkün değil satmam abi. O zaman ne yapalım? Bu videoluk yapacak bir şey kalmadı sanırım arkadaşlar. Kaliteye göre sıralayalım. Sanırım bu sizin olacak. Göstereyim tekrar. Çekilişi bu eşya üzerinden, Hyperbeast üzerinden yapmayı düşünüyorum. Çekilişe katılmak için kanalıma abone olmanız şart. Videoyu beğenip paylaşmanız şart arkadaşlar. Böyle bir şart koymak istemezdim aslında ama kanalın yayılması lazım. Bunu özellikle hem bunun için hem sizi birazcık sevindirebilmek için yapıyorum. Hani kanalımız yayılırsa ileride daha büyük çekilişler olacak. Yani öyle düşünüyorum, yapmayı düşünüyorum. O zaman böyle diyelim yani. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Çekilişe katılmak için mutlaka kanalı paylaşmanız gerekiyor. Videoyu paylaşmanız gerekiyor. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Söyleyeceklerim var mı diye düşünüyorum şu an. Kazanan kişiye nasıl ulaşacağımı söyleyeyim. Yorumuma konuşamadım, kahretsin abi. Yorumlara trade offer linkinizi atın. Ya trade offer linki ne lan? Takas linkinizi atın işte. Trade linkinizi. Rastgele bir sayı seçeceğim yorumlardan. Videonun yorumlarından bu arada, yanlış anlaşılma olmasın. Hani herhangi nereye atacağınızı bilin diye söylüyorum yorumları. Videonun yorumlarına bakacağım. Rastgele bir sayıyı seçeceğim. İşte geleni seçeceğiz. Çekiliş ne zamana bitecek derseniz, yani sonuçlar ne zaman açıklanacak derseniz, bunu şimdi düşünüyorum açıkçası. Bir sonraki ayın başlangıcında bunun açıklayalım diyorum arkadaşlar. Çünkü hani 70 pardon 80 abonede yapıyorum bu çekilişi. Gayet iyi bir çekiliş bence. O yüzden yani söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar şimdilik. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ekrandaki bağlantıya tıklayarak AWP Medusa düşürdüğüm ve incelediğim videoya gidebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.